Eski Hafız Hoca YouTube kanalında Bir Yudum Hikaye bölümünde bugün sizlere ibret verici yaşanmış bir hikaye sunacağım inşallah. Nereden nereye? İnsan çok özel bir varlıktır. İnsan olabildiği ve kalabildiği müddetçe de özel halini koruyabilmektedir. Öyle ki meleklerden bile üstün olabilmekte ya da şeytandan dahi aşağılık bir hale düşebilmektedir. İnsan küçük yaşlardan itibaren terbiyeye muhtaç ve mahkum bir canlı türüdür. Diğer canlıların yavrularının bir şekilde kendini koruma özellikleri doğar doğmaz oluşmaya başlasa da insanın buna benzer özellikleri yıllar sürmektedir. Konuşmaya başlaması ile ciddi anlamda terbiye denilen eğitimi de başlamaktadır. Çocuk aile sıcaklığında başlar eğitimine. Sokakta terbiyesi devam eder. Sosyal yaşam denilen insanların birlikte zaman harcadıkları mecralarda insan hem huy hem karakter hem de kişilik kalitesini gösterir. İnsan olmanın gereği olan özellikleri ve güzellikleri burada serdeder. Buradan kazanır. Toplum sahip olduğu inanç ve yaşam ilkeleri ile bir kültür ortaya koyar. Kültür toplulukların kalitesinin bir göstergesidir. Toplulukları oluşturan fertler terbiye adı verilen eğitim ile ne kadar şuur boyutuna yükselmişlerse hem fert olarak kendilerini hem de topluluğu kaliteli ve karakterli bir yapıya dönüştürmüşlerdir. İnsanların evrensel kalite göstergeleri olan edep, ahlak, doğruluk, dürüstlük, güvenilirlik, hak yememek, hakka riayet, adalet, cömertlik, diğerkamlık, empati, fedakarlık, merhamet, sadakat, sorumluluk gibi birçok özellikleri vardır. Bu özellikler tüm dünya insanları için geçerli ve kıymetli olan şeylerdir. Tarihte evrensel insani özellikleri topluluk olarak gösterebilen devletler, Osmanlı'da olduğu gibi hemen her insan tarafından övgü ile yad edilmiştir.
Dedesi ile övünmeyi sadece dili ile yapan ve dedesinin sahip olduğu insani özelliklere ve güzelliklere sahip olma adına hiçbir gayret göstermeyen, çabalamayan bir millet olarak halimiz içler acısı bir durumdadır. Yaşanmış bu hikaye de bunun en bariz göstergelerinden biridir. İsmail Hami Danışment Türkler adlı eserinde bu hikayeye yer vermektedir. Fransız bir tacir Osmanlı topraklarını gezmektedir. İstanbul kalabalık ve cazibe anlamında o tarihte de sayılı Avrupa başkentlerinden biridir. Fransız tacir İstanbul'u gezmektedir. Anadolu yakasına geçmiştir. Bir müddet sonra Anadolu yakasından Avrupa yakasına bir kayık ile geçmektedir. Kayık Karaköy rıhtımına yanaşır. Tacir kayıkçının ücretini çıkardığı keseden ödemiştir. Bir yandan kesesini kuşağının arasına koymaya çalışırken diğer yandan da dalgalardan ötürü dengede kalmaya çabalamaktadır. Kayık sallanmakta, tacir bu esnada rıhtıma doğru ayağını uzatmaktadır. Tam o sırada kayıkta oluşan bir sarsıntı ile tacir rıhtıma doğru savrulur. Son bir hareketle yalpalanan kayık taciri rıhtıma atar. Yere kapaklanmamak adına son bir gayret sarf eden tacir yere kapaklanmaktan da son anda kurtulur. Ama bu hengamede, bu kargaşada kuşağındaki kese yerinden fırlamıştır. Taciri bir korku ve telaş almıştır. Kesesindeki altınların bir kısmı rıhtımın üstüne saçılmış, bir kısmı da denizi boylamıştır. Rıhtımdaki çoluk, çocuk, genç, ihtiyar kim varsa herkes altınların üstüne hücum etmiş, yağmalamaya başlamıştır. Fransız tacir Fransızca feryada başlamış, paralarına dokunmamalarını korku ve endişe içinde bu insanlardan rica etmektedir. Endişe ve korku ile kesesinde kalanlara elini uzatır ama keseyi de elinden aksakallı, nur yüzlü bir ihtiyar çeker alır.
İhtiyar ona bir şeyler söylemektedir ama Fransız söylenenleri anlamamaktadır. İhtiyar elindeki keseyi yanındakine verir, ona bir şeyler söyler. Fransız koluna girerek nazik bir şekilde az ötede bulunan iskemlelerin yanına götüren ihtiyara doğru bakar. Tacir Fransızca feryat etmektedir. Ne dediği çevredekilerce pek anlaşılmamaktadır. Ahali Fransızca bilmemektedir. Tacir artık açıktan veryansın etmektedir. Barbar Türkler, kendi memleketinizde olmasanız ben size gösterirdim. Kesemde kalan birkaç altınımı bile bana vermediniz. Hırsızlık bu memlekette açıktan yapılır olmuş. Bir insan evladı da yok mu ki yardım etsin bana? Bak, bak bu kadarına da pes. Gençler üstünü başını çıkarıp denize dalmaya başladı. Yağmanın kara ayağını tamamladılar. Şimdi denize düşen altınlarımı da yağmalamaya başladılar. Ne biçim insanlar bunlar? Dedelerimiz Türklerin barbar olduklarından bahsederlerdi de anlamazdık. İşte şimdi her şey net bir şekilde görülüyor diye kendi kendine söyleniyordu. Fransız tacir kendi kendine homurdanmaya devam ediyordu. Gitti paracıklarım diye sızlanıp duruyordu. Ben ne yapacağım, beş parasız burada Fransa'ya nasıl döneceğim şeklindeki soruları aklından geçirdikçe hayıflanması, oflaması, puflaması, ıstırabı daha da artıyordu. Karşısındaki kendinin koluna girerek tabureye oturtan aksakallı nur yüzlü ihtiyar da ona bir şeyler anlatıyordu. Anlamasa da bu ihtiyarın kendisine güzel bir şeyler söylemeye çalıştığı ve kendisini yatıştırmaya gayret ettiği haleti ruhiyesinden okunuyordu. Ama onun ne bunu görecek ne de anlayacak hali vardı. Aklı fikri yağmalanan paralarındaydı. Ne yapacaktı beş parasız? İhtiyara ve kendisine bir müddet sonra birer kahve getirdiler. İhtiyar afiyet olsun dese de o bunu anlamamıştı. İstemeyerek de olsa uzatılan kahveyi aldı, aklından bin bir soru ve endişeye rağmen yudumlamaya, içmeye başladı. Dalmış gitmişti sorular ve sorunlar yumağı içinde. Birden yanındaki ihtiyarın koluna dürtmek için dokunduğunu fark etti ve kendine geldi. İhtiyar tebessüm ediyordu. Bir şeyler söyleyen ihtiyarın ne demek istediğini anlamaya çalışıyor, anlayamıyordu. İhtiyar bir şeyler anlatmaya çalıştıkça iyice sıkılmıştı.
En sonunda ihtiyar elindekini işaret edince gözü nihayet uzanan ele eli fark etti. İhtiyar elinde tacirin kesesini tutuyordu. Şaşkınlıktan küçük dilini yutmuştu. Aptallaşmış, nutku tutulmuş, ne diyeceğini şaşırmıştı. Yutkunmaya başladı. Al işareti karşısında kesesini eline aldı. Kese ıslaktı. Artık utancından kıpkırmızı olmuştu. Aklından geçirdiği ve dili ile Türkler hakkında söylediği ne kadar iğrenç cümle ve itham varsa hepsinden utanmıştı, pişmanlık duydu. Keseyi alır almaz hemen saydı. Düşürmeden önceki rakamın tamamı kesedeydi. Utancından yerin dibine girmek istedi. Ne ihtiyarın ne de orada bulunan insanların yüzüne bakabiliyordu. Tek tesellisi onca hakaret ve iftira sözcüğünü aralarında anlayan olmamıştı. Demek ki dedi utana sıkıla, denize bile benim altınlarımı bana vermek için dalmışlar. İhtiyarın kendisini hal dili ile teskin etmesini en sonunda şimdi anlamıştı. Meğer bu insanlar benim mağdur olmamam için çırpınıyorlarmış diyerek iç geçirdi. Dün elini harama, kendisine ait olmayana uzatmayan dedeleri olan bir topluluktan bugün nereye ve nerelere evrildik? Dün insani değerlere sahip ve bu değerleri yaşamının her anında yaşayan insanlardan bugün ne hale düştük? Varın biraz da tefekkür havzından siz tahayyül edin vesselam.